Günlerden bir gün her şeyden habersiz oğlumla birlikte kamp yapmaktaydık.
Baba ne güzel bir kamp günü. İyi ki gelmişiz buraya.
Evet, gerçekten değişik bir gün oldu. Etlerimiz pişerken biz de dinlenelim burada. Hadi oturalım.
Baba sanki bir ses duydum. Baba bak burada çalıların arasından ses geliyor.
Hani nerede? Aa, evet. Çalıların arasından ses geliyor. Hemen gidip bakalım. Aa, orada biri var.
Evet baba.
Gizliden gidip bakalım. Gel, çok sessiz ol.
Hadi baba gidip bakalım.
Sanki otların arasında biri var. Gel. Kaç, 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 kaç.
Aa baba kaç.
Aa, Muhammed, gel ateş et.
Baba baba. Baba.
Tamam, vurdum.
Hadi.
Vurdum.
Oh be baba.
Tamam. Vuruldu. Kurtulduk.
Al sana. Al.
Oh be, kurtulduk. Aa, bana bir şeyler oluyor. Yardım et. Beni ısırdı zombi. Çok kötü oluyorum. Beni yatağa yatır. Aa!
Tamam baba. Baba nasıl oldun? Ağrın sızın var mı?
Çok kötüyüm oğlum. Her an çok kötü şeyler olacak gibi hissediyorum. Yardım et.
Arkadaşlar bana yardım edin. Babamın kurtulması için kanalımıza like atıp abone olur musunuz? Lütfen.
Aa, ben de en sonunda zombi oldum. Ben de.
Baba, baba, baba olamaz. Hayır, olamaz. Baba seni burada bırakamam. Sana panzehir bulup getireceğim. Seni kurtaracağım baba.